Sevgili seyirciler, tam 100 yıl bir cumhuriyet kuruldu. Yeni Türk Devleti, daha doğrusu en son Türk Devleti olan Türkiye Cumhuriyeti kuruldu ve üzerinden 100 yıl geçti. Tarihe baktığınız zaman yeni kurulup üzerinden 100 yıl geçen devletlerimizde neler yaptığımızı görürsünüz. Neyse, meseleyi çok da uzatmak değil amacımız. Ama 100. yıl coşkuyla kutlanıyor, kutlanacak. Bugün bir çağrı yapıldı. Çok da güzel bir çağrıydı. Gençlerde de karşılık buldu. Tüm Türkiye'de yaşayanlarda da. Çağrı İstanbul'dan geldi. İstanbul Valiliği 29 Ekim'de, 29 Ekim'e kadar hatta İstanbul'un her yerinin bayrakla donatılması çağrısı yaptı.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na az bir zaman kaldı. Cumhuriyet'in 100. yılına özel bir dizi etkinlik gerçekleştirilecek. İstanbul Valiliği 29 Ekim'de yapılacak etkinlikleri basın açıklamasında anlattı.
Cumhuriyet son yüzyıldaki en önemli kazanımlarımızdan biri. Cumhuriyetimizin doğum günü. Bir hafta sonra inşallah 29 Ekim'e girmiş olacağız ve ikinci yüzyıla, Türkiye yüzyılına başlayacağız.
İstanbul Valisi Davut Gül, Cumhuriyet Bayramı'na özel tüm şehrin Türk bayraklarıyla donatılacağını açıkladı.
Fatih'te, Fatih Belediye'mizle birlikte, öğrencilerimizle birlikte bayraklarla şehrimizi süslüyoruz. İstanbul'un genelinde aynısını yapacağız. İnşallah 7'den 70'e vatandaşlarımızla, esnafımızla, kamu kurum ve kuruluşlarımızla, belediyelerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte evlerimizi, iş yerlerimizi adeta gelinlik kız gibi, düğün gibi şehrimizi süslememiz lazım.
Basın açıklamasının ardından İstanbul Valisi Gül ve Fatih Belediye Başkanı Ergün Turan esnafa Türk bayrakları dağıttı.
Sevgili